Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz gibi TruckersMP'de yeni yapılan bir gizli ada var. Bugün bu videoda oraya gideceğiz. Ee, Rotterdam üstünden gidiliyor. Şöyle haritadan da göstereyim size. Ee, Rotterdam'a gidiyorsunuz. Rotterdam'dan da şuradan liman var. Limandan karşıya geçeceğiz. Ve e, gizli ada tam olarak şurada kalıyor. E, gemiye bineceğiz şimdi. Gemiyle gideceğiz. Detay detay göstereceğim size. E, elimden geldiği kadar. Şöyle aracımızı çalıştıralım. Dörtlüyü kapadık. Eski kasa Scania aldım. Beyaz renk. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle normal kapalı standart bir dorse seçtim. Mavi beyaz. Yakıştığını düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Şimdi e, gemiye doğru gidelim. Gemiye doğru gidene kadar siz de aşağıdan like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinize keyifli seyirler. Evet, limana geldik. Enter'a bastık. Şimdi buradan en üsttekini, yani biraz önce gösterdiğim adaya doğru gideni seçeceğiz. Şöyle gemiye bin diyoruz. Evet, geldik. Şöyle haritaya da geçelim. Evet, gizli yol burası. Daha doğrusu önce gizli ada burası. Gideceğimiz gizli yol da burası. Burası normalde gözükmüyor. Ben gittiğim için şimdi burası sarı sarı nokta halinde görünüyor. Normalde burası gözükmüyor. Şuraya kadar gözüküyor. Buradan sonrası gözükmüyor. Ee, biz de buradayız. Şimdi yola çıkacağız ve bu gizli yolu göstereceğim size. Şurada bitiyor. Aynı zamanda ada şöyle devam ediyor. Buralara da başka bir videoda veya bir canlı yayında gideriz. Ama bizim şimdiki konumuz bu gizli yol. Hızlı bir şekilde yola çıkalım. Burası kalabalık. Ee, bildiğim kadarıyla da çoğu kişinin haberi yok. TruckersMP paylaşmamıştı. Benim bu videoyu şu an çektiğim tarihten itibaren. Yakında ama paylaşacaktır. Çünkü e, bir yeri kapatmışlar. O kapattıkları yer yapılmadı. Büyük ihtimal orayı da yapıp e, göstereceklerdir böyle bir yolun olduğunu. Ben kar modunu kaldırdım şimdilik. O yüzden yollar temiz şu an. İsterseniz de ekleyebilirsiniz, buralar karlı oluyor. Kar modunun videosunu da daha önceden çekmiştim. Kartlar kısmında çıkacaktır. İzlemeyenler izleyebilir ve kar modunu dilerlerse TruckersMP'den kurabilirler. Şimdi şöyle gelelim. Müsait bir yere bir çekeyim. Şurada bir tabela gördüm şimdi karşıda. Şöyle bir dönelim biz.
Bu yol sadece TruckersMP'de var. Böyle bir iki dakika duralım şurada. Biraz sakat bir yerdeyiz ama. Burası sadece TruckersMP'de var. Normal single player'da yok. Yani şöyle de göstereyim size. TruckersMP'de olduğuna dair kanıtı da bu tabeladır. Altında TruckersMP yazıyor. Bu biraz önceki gösterdiğim, daha sonra gideriz dediğim yola da buradan gidiliyormuş. Arkam ne durumda? Tamam. Bir engel olmamışız. Böyle güzel dar ara sokaklar var. Böyle haritadan da göstereyim. Her tarafta yılbaşı süsleri var. Burası e, akşam olduğu zaman güzel bir ışıklı bir yer haline geliyor. Buradan mı gidiyorduk? Buradan gidiyoruz. Herhangi bir D L C'ye gerek yok. Zaten Rotterdam üstünden gidiliyor direkt. Herhangi bir D L C söz konusu değil. Normal direkt TruckersMP bilgisayarınızda yüklü olması yeterli. Etrafı süslemişler. Yolun girişi burası. Aynı Kirkenes gibi Kirkenes'te de böyle bir girişten başlıyordu. Ücretsiz Kirkenes maden yolu bile diyebiliriz burası için. Böyle gizli yoldan başladık. Burası sizde normalde gözükmeyecek. Ben keşfettiğim için şu an sarı sarı görünüyor. Çok güzel ama. Bedavaya Kirkenes maden yolu al. Yolun daraldığı çok güzel noktalar var. Köprüler var, tünel var. Onları da zaten birazdan göreceğiz. Tünelimiz de burada. Ve tek tır geçebilecek kadar mesafede. O yüzden karşıdan gelen olursa beklemek zorunda kalacak. Aynı Kirkenes'teki mantık. Böyle kenara geçelim. Köprüden geçenleri bekleyeceğiz. Aynı Kirkenes'teki gibi. Böyle bir köprümüz var.
Abi çok güzel yapmışlar. TruckersMP bu ara çok çalışıyor. Hoşuma gitti. Önceden bu kadar sık çalışmıyorlardı. Burayı daha duyurmadılar ama duyururlar büyük ihtimal. Ama bu yılbaşına özel geldi bu yol. Çünkü etraftaki süslemelerden de belli. Yüksek ihtimal e, ocağın ilk haftası veya ikinci haftası bu yolu kaldırırlar büyük ihtimal. Kaldırılmadan bu yola gelmenizi şiddetle tavsiye ederim. Böyle biraz uçtan dönelim. Devrilmeden. Karın üstünden geçtiğimiz zaman da ses geliyor. Şöyle göstereyim. Adamlar her şeyi düşünmüşler. Ben kar modunu kaldırdım ama etrafta karlar var. Bu yolun özelliği. Hop. Bir yere takıldık. Burayı bir de tonajla gitmek lazım. Ben buraya böyle güzel bir tonajda bir yükle buraya gelmeyi düşünüyorum. Sizce hangi yük alayım? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ona göre hareket edeceğim. Herhangi bir yorum gelmezse de artık o anki e, şeye göre, ruh halime göre bir yük seçeceğim. Ama şimdilik yirmi tonluk bir kereste seçebilirim gibi geliyor ama belki sonradan lokomotif bile tercih edebilirim. Ama lokomotif burada biraz zor gidecektir. Olsun, yine de deneriz eğer lokomotif alırsak. Yorumlar kısmına belirtin. Ona göre ayarlamada yapabilirim. Ama burada tonajlı bir video kesinlikle gelecek. Yine bir küçük bir tünelden geçtik. Hiç gaza basmadan açacaksın şeyi, gideceksin. Burada bir tren rayımız var. Abi çok dar yerler, çok güzel yapmışlar. Bak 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 gelişe bak hocam. Yavaş gel. Yavaş gel.
Bak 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 yolun yolun güzelliğine bak. Çok dar. Tek tırlık mesafe. Çok güzel. Evet, burada bekliyoruz. Niye bekliyoruz? Bir bakalım. Hmm. Terste birisi var. Ha, dönemeçli yine bir yol verme mevzusu var. Tamam. Sonra evet, burada bitiyor. Bitiş noktası burası. Burayı da zaten bariyerlerle kapatmışlar. Evet, biz biraz sıkıntıda kaldık. Şöyle biz geçmesek daha iyi olur aslında da. Arkamızda geliyor artık, ona yapacak bir şey kalmadı. Her an aşağı düşebiliriz. Şu an biraz kenarda kaldık. Oraya vallahi düşersek bir daha çıkamayız ha. Hocam bak, tıkadın yolda. Tıkadınız yol orada. Çok kalabalık. Yani en azından bu yola göre kalabalık. Herkes buraya geliyor. Öğrenenler geliyor. Siz de hala öğrenmediyseniz buraya gelin. Bedava Kirkenes. Bir daha o kadar D L C alıp Kirkenes'e girmeye gerek kalmadan kısa bir sürede olsa en azından bu yol bitene kadar birkaç gün burada takılırsınız. Ya dediğim gibi yüksek... Nereye geliyorsun hocam sen ya? Ya bak ayıptır ama bu ya. Ya bir de çift dorsesini hiç mi utanmadın ya? Ben biraz geri gelebilirsen geleyim.
Stop etmişiz. Gerçi ben geçme geçerim de bu adam buradan dönemez. Bir aşağı gitsem gidebilir miyim? Giderim. Niye gideyim? Buradan gideyim. Evet, bitime geldik. Yol burada bitiyor. Şurada bir kardan adam yapmışlar. Çok güzel olmuş. Şuradan sağ sinyalimizi verelim. Şöyle bir tabelamız var. Işıklı mışıklı güzel bir tabelamız var. Arkayı şey yapmayalım. Oradan gelecek olanlar vardı. Evet, kısa bir yol. Keşke biraz daha uzun olsaydı ama yine de güzel bir yol. Buradan nereye gidelim? Buradan bir düz gidelim bakalım. Ya da düz gitmeyelim. Şu kenara çekelim direkt. Çek abi dörtlüyü. Şu kapalı yere bir bakalım. Dediğim ee, kapalı yer orasıydı. Gidelim bakalım oraya. Ne var orada? Evet, burada bir tabela yapmışlar yine. Işıklı mışıklı. Burayı açacaklar mı acaba? Buradan gemiyle bir yere gidilse gidilir. Yani belki açarlar yani. Pek zannetmiyorum ama açarlarsa yine buraya geliriz. Şöyle bir bakalım ne var ne yok. Hmm, burada bir benzinlik var. Neyse biraz gezelim bakalım. Burayı yine bir detaylı yük alıp gezeceğiz. O ayrı mesele de. Şöyle bir gidelim bakalım. Burada bir benzinliğimiz var. Buradan böyle alıyoruz mazotu. Buradan da çıkışı var. Ama yollar güzel. Dar sokaklar. Herkesin seveceği türden. Ama birçok kişinin de zorlanacağı türden yollar. Buradan sağa gidiyormuş. Şu ikinci kavşaktan çıkalım bir. Daha doğrusu ikinci çıkıştan. Tabi simülasyon birde olduğumuz için hız sınırı var. Simülasyon ikide daha hızlı ilerleyecektir. İsterseniz simülasyon ikiye de girebilirsiniz.
Virajlar keskin ve güzel. Ama burada hızlı gidip bir kaydırsanız çok da güzel banlanırsınız. Böyle biraz basalım kimse yokken. Buranın sonu nereye gidecek? E şöyle bir tünele geldik. Güzel, en azından kısacık küçük tünellerden değil. Yani burayı tek şeride düşürüp böyle de bir tünel yapabilirlerdi. Yani belli olmaz TruckersMP'nin işleri. Yol güzel, bol virajlı. İlerideki dinlenme yerinde bırakırım. Ha, dönelim şöyle. Hmm, burayı kapatmışlar. Oradan geliş var. Buradan oraya gidiş yok. Tamam, girelim şöyle içeri. Böyle bir tesisimiz var. Böyle kenara çekelim bir.
Açalım şöyle bir sıfır kamerasını bakalım. Daha taraflarda bir şey var mı? Yani burayı çarpıyla böyle kapatmışlar. Buranın devamı olsaymış nasıl olurmuş? Yani burası böyle çık kapalı peki. Evet, burası e, adanın uçlarından bir tanesi. Dinlenme tesisi var burada. Hmm. Biz şöyle geldik. Şöyle gidince nereye gidiyor? Burada şöyle bir depo var. Ha, buradan yine he, güzel. Binaların olduğu bir yine bir noktaya geliyor. Şehir noktasına geliyor. Burada böyle bir alan var. Bunun haricinde burada ne var? Hmm. Burada bir şirket var. Yo, liman mı burası? Pardon, şirketmiş burası. Bir an şu çengeli, liman çengeli zannettim. Peki. Buradan nereye gidiliyor? Aa bak burası güzelmiş. Gayet güzel yapmışlar. Bakalım. Şöyle bir haritadan da size tekrar göstereyim yerini. Şöyle bir şu direksiyonumuzu düzeltelim. Hı. Şimdi buraya gelebilmek için tekrar özet geçeyim. Sonra videoyu kapatayım. Rotterdam'a geliyoruz. Rotterdam'a geldikten sonra Rotterdam'daki limana giriyoruz. Limanda gemide seçenekler var. En üsttekine tıklıyoruz. Yani e, en yukarıya giden, yani buraya, bu noktaya giden, şöyle de küçülteyim. En dik giden kısmı seçiyoruz. O da en üstteki oluyor zaten. Ona seçtikten sonra bizi zaten şurada başlatıyor. Burada başlattıktan sonra da şu firmanın yanındaki gizli bir yol var. Burası sizde gözükmeyecek. Keşfettiğiniz zaman gözükecek sadece. Buraya işaretleyeceksiniz. Buraya işaretledikten sonra zaten şöyle getiriyor sizi. Buradan böyle biraz önceki o dar bedava Kirkenes maden yolu diye adlandırabileceğimiz gizli yolu göstermiş oluyor size. O tarafa doğru gidiyoruz. Ee, biz de şu dinlenme tesisinde durduk. Şuraları da gezeceğim. Ee, bir yük alırız. Artık bir canlı yayında mı ya da tek seferde bir uzun video olur. Belki bir konvoy şeklinde olur. Orası tam kesin değil. Burayı şöyle komple buradan başlayıp gizli yola geçip oradan böyle tekrar gene başa döneceğim bir video veya canlı yayın olacaktır.
Umarım e, yol hoşunuza gitmiştir ve videodan keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı, bir sonraki gelecek olan videolardan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı ve açıklama kısmında bulunan Discord kanalıma veya TikTok hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.